Non-stop hit music.
Ve arkadaşlar her perşembe akşamı olduğu gibi sevgili Devrim Danyal, Devrim Hoca bizlerle beraber. Hocam güzel bir akşam olsun, hoş geldiniz.
Sevgili Geveze, iyi akşamlar.
Hocam sizden bu akşam bir projeksiyon yapmanızı rica edeceğim. Şimdi içinde bulunduğumuz dönemi göz önüne alalım. Önümüzdeki 5 sene neler değişecek? Hani fütüristler var, sürekli konuşuyorlar. Diyorlar ki işte o olacak, bu olacak falan ama bazıları böyle sanki çok şeyden atıyor. Ne derler? Çok göbekten sallıyor. Yani günlük hayatımızda önümüzdeki 5 senede, 10 senede, 15 senede sizin bakış açınızdan neler değişecek? Nasıl hazırlanmalıyız önümüzdeki 5, 10, 15'e?
Sevgili Geveze, fütüristlik de artık zor hale gelmeye başladı. Zira 3-5 sene, 10 sene, 15 sene çok uzun zaman dilimleri haline geldi ve
Ya da 3 vakit, 5 vakit, 10 vakit aslında öyle demek lazım.
3 vakte kadar dersek önümüzdeki dönemde artık yavaş yavaş insan kaynaklarını iyice dijital ağlara, dijital platformlara, nesnelerin internetine, makinalara daha fazla yüklenir halde karşımıza çıkıyor bulacağız. Bu özellikle nasıl sanayi devrimi, endüstri devrimiyle birlikte orada endüstriyel süreçleri daha artı değerde oluşturmaya başladıysa dünya, bu geçişi yaşayacağız bu 3-5 sene içerisinde.
Hı hı.
Toplamda bizim insan olarak şu anda onu harcamış olduğumuz alın teri olarak nitelendirebildiğimiz kas gücü artık daha bu süreçte bizi farklı yollara kanalize ediyor olacak. Belki daha fazla hobilerimizle ilgileniyor olacağız. Belki daha fazla kendimize vakit ailemize vakit ayırabiliyor olacağız.
Hı hı.
Buradaki tabii en önemli nokta da biz kendimizi konumlandırdığımız yapıda artık eğitim ya da bu işleri yapabilme hakimiyet çok daha ön plana çıkıyor olacak. Yani insanların bir şekilde belki kafalarını kullanmayı ya da çok fazla zeki olmalarını gerektirmeyen sanki bir sürece giriyormuşuz gibi ama bence tam tersi, bütün bu süreçlerin hepsinde o makinalara, o sistemlere, o olabiliteye hakim olabilmek özellikle oturduğunuz yerden kendinize çok daha artı değerler katacak bir imkan sunacak.
O zaman şu nokta geliyor yani hani vardır ya ne iş olsa yaparım insanları artık hükümsüz kalacak. Yani birilerinin bir konuda uzman olması gerekecek ve beden işçiliği aslında şey olarak azalacak mı? Ne derler böyle bir
Kas gücü diyelim ona.
yüzdesel olarak.
Evet, kas gücü olarak daha azalacak. Yani biz eski geçmişimize baktığımızda nasıl işte çamaşırlarımızı elle yıkıyoruz, bulaşıklarımızı suyu harcayarak gene elimizle ovalayarak bu işlemleri yapıyoruz. Onları şu anda nasıl makineye koyarak işte daha da hızlı programlarla birlikte kısa sürede temizler hale gelmeye başladıysak orada çok kas gücümüzü ne yaptık? İşte ailemize daha çok vakit ayırdık.
Hı hı.
Dizi seyretmelere daha çok vakit ayırdık.
Doğru.
<laughs> Bütün bunlar toplandıkça biz artık daha Kaba tabiriyle hımbıllaşır hale gelmeye başlayacağız.
Doğru ama.
Yani obezite mesela bu konuyla ilgili en çok gündeme gelen sıkıntılardan bir tanesi. Kas gücü azalmaya başlayınca tamam, beyin gücümüzü kullanarak bunlara bir şekilde hakim olacağız ama fiziksel olarak da mesela ben önümüzdeki gene 3 vakte kadar herkesin daha fazla yoga yapacağını düşünüyorum. Herkesin daha fazla yürüyeceğini düşünüyorum. Daha doğrusu yoga yapması, yürümesi ya da hani böyle belki bizi izleyen, dinleyen daha çok bunları spiritüel olarak gören bir kesim olabilir ya da arkadaşlarımız arasında hocam ben bunlara vakit ayıracak süreçte değilim ama önemli olan zaten o üç vakitte siz işlerinizi, hani bizim klasik bir Türk tabiri vardır, işi bilip işe gitmeyeceksin diye, belki de o da önemli.
Sorarlarsa da işten diyeceksin.
Evet. Bütün bu sürecin içerisinde yeni bir o sistematiğe, o mantığa, mentaliteye organize olacağız.
Peki 3 vakte kadar biz böyle değişiyorsak o zaman 5 vakti bu işin çok düşündürücü.
İşimiz oraya. Şu anda yeni nesilden görebiliriz sevgili Geveze. Şu anda bütün bunların hepsi mesela artık okula gitmek diye bir şey kalmadı. Bundan sonraki yeni nesli okula o bir dört duvarın arasına sokabiliyor olmak çok kolay değil. Niye? Çünkü bunun olmadığını gördüler. Ya da benzer şekilde patronlar büyük plazaların içerisinde binlerce kişiyi aynı anda işte bulundurmanın ya da orada onları bir besleyerek yol paralarını vermelerinin kendilerine masraf yarattığını gördüklerinde bu sefer daha böyle 9-6 mesai saatlerinde dışına çıkmaya başladık ki gece saat 10'da gelen WhatsApp'a da bakıyoruz. Sabah 5'te gelen mesajı da kontrol eder hale geliyoruz.
Doğru.
Yani bu değişimlerin hepsini, dönüşümlerin hepsini yavaş yavaş bedenimizde, ruhumuzda hissetmeye başladık. İş yapış modelleri değişti. Eskiden biliyorsun özellikle bir takım elbise, bu presentable'lığın en önemli noktalarından biriyken şu anda ondan daha çok sisteme ne kadar katkıda bulunuyorsunuz, ne kadar fazla o yapmış olduğunuz işten gelir elde ediliyor, burada yıpranma payınız ne kadar fazla, artık bu süreçler gündemde daha fazla sizin değerinizi arttırır halde karşınıza çıkıyor.
Tabii. Yani böyle benim anladığım kadarıyla bu işin mesela 10 vaktini şu anda yaşayan hiç kimse hayal dahi edemiyor.
İşin içinde olanlar ya da işte uzağa görmeye çalışanlar bunların ilk prototip demolarını yaşar hale gelmeye başlıyor. Mesela hiç aklımızın ucundan geçer miydi bir uzay yolculuğu içerisinde turist olarak gidip gelmeyeceğimiz ya da herhangi bir şekilde bugüne kadar ayıramadığımız bir hobi sürecine bizim işe gitmediğimiz zaman dilimi içerisinde vakit ayırabileceğimiz, bunları yavaş yavaş deneyimleyebilir hale gelmeye başlıyoruz. Özellikle de bütün bunların hepsinde ne kadar genç bir nüfusa sahip olduğumuzu ön planda tutarsak Türkiye olarak da buradan ciddi anlamda bir global bazda artı değer taşıyacağımızı düşünüyorum. Çünkü biz özellikle Avrupa, Amerika ve diğer kıtalardaki insanlara göre çok fazla şeyle boğuşuyoruz ve bu bizi sürekli o overqualified dedikleri birçok konu üzerinde yorum yapabilir. Hani nasıl diyoruz ya bazen herkes teknik direktör oluyor, herkes bazen işte Finans yapılarında kendine ait bilgileri ön plana sunmaya başlıyor. Herkes bu konularda deneyimli. O yüzden de biz diğer bu kümülatif bazdaki sorunlara çözüm üretirken her sektör için üretiyoruz. Ya da ziraat için ürettiğimizi, işte telekomda, sağlık için ürettiğimizi hukuk tarafında kullanabilecek o bağlantıları kafamızda kurabilir hale geliyoruz.
Vallahi öyle güzel konuştun ki ben şu anda gerçekten bu ekonomiye vesaire şükrediyorum.
Sadece
Overqualify yaptılar bizi. Çok teşekkür ederim. Ya iyi ki böyle olmuş. 3-5 bir bilgimiz oldu bu sayede. Bak Avrupalıya biliyor mu? Bilmiyor. Biz biliyor muyuz? Evet. Evet. Bayanlar baylar.
sevgili Geveze, mühim olan bunu paraya dönüştürebilmek. Onu da IBAN vererek yapıyoruz şu anda ama 3 vakte kadar IBAN'a da gerek kalmayacak. <laughs>
Abi IBAN da veremedik ya şimdiye kadar. Gerçekten bak kaç yıldır program yapıyoruz. Bir kere de IBAN verelim ya.
Haftaya diyelim hadi.
<laughs> Haftaya peki. Bayanlar baylar, sevgili Devrim Danyal bizlerle beraberdi. Devrim hocam çok güzel bir hafta sonu olsun şimdiden.
Hepimiz için sevgili Geveze, iyi akşamlar.